Burhan Bey!
Yaptığımın doğru olmadığını düşündüm. Teslim olmak için geldim.
Artık iş işten geçti. Sayende zılgıtı yedik.
Yani ayıptır söylemesi filinta gibi olmuştun. Artık bize gazel okumaya kalkacak karının coğrafyası sağlam olmalı değil mi?
Helalsin be Nazmi abi. Peki sonra?
Sonrası bak kızım dedim, ben başka erkeklere benzemem, anladın mı?
Yani sen yanılıyorsun. Ben sana bütün hakikati anlatırım. Benim dediğim doğrudur. Bak buna eminim.
Ne tuhaf değil mi? Artık korkmuyorum senden.
Niye korkacakmışsın ki?
Polissin. Çok korkarım ben polisten.
Ne yani? Polis adam mı yer?
Daha 5 yaşında, şu kadarcıkken babam gözlerimin önünde vurulup öldürüldü. Karışık bir takım işler çevirirdi galiba. Bir gün evde şarap içerken kapı sert sert vuruldu. Kanun namına kapıyı aç diye bağırdılar. Babamsa kapıyı açacağına bir küfür sallayıp tabancasını kaptı.
Polis ateş mi etti?
Evet, tabanca sesleri hala kulağımda. Vurulduğu zaman yerde kıvranışı gözlerimin önünden gitmez.
Babanı kaybedince yalnız mı kaldın?
Hayır. Annem vardı. Bana bakabilmek için çok sefalet çekti. Kan kusarak öldüğü zaman 12 yaşındaydım. Çocukluğum açlık, soğuk ve yorgunlukla mücadeleyle geçti. Sokaklarda büyüdüm. O günleri yeniden düşünmek bile beni perişan ediyor. Çok para sahibi olmak, rahat yaşamak, herkesin hayranlığını kazanmak istiyorum. Geçmiş günlerin acısını ancak böylece unutacağım.
Bunlar o kadar kolay mı sanıyorsun?
Hayat bana çok şeyler öğretti. Göz diktiğim şeyleri nasıl elde edeceğimi biliyorum.
Kendinden pek eminsin. Neyine güveniyorsun bu kadar?
İyi bak bana. Hissetmiyor musun neyime güvendiğimi? Ne kadar kuvvetli olduğumun farkında değil misin?
Bu sebeplerle Tokat ilinin Niksar kazası karakoluna muamelat memuru olarak tayini gerekli görülen Burhan Özdemir'in iş teslimi, harcırah işlemi bitiminde en geç 3 gün içinde yeni görevinin başında bulunmak üzere hareket etmesi lüzumu bildirilir. Böyle bir tayini bekliyordum zaten. Bir memur tiyatroda yaralama fiili işlemiş basit bir oyuncu kadını elinden kaçıracak kadar beceriksizlik gösterirse, hani sadece başka bir yere tayini bile şans.
Niksar karakolunda daktiloluk edeceğime, istifamı basarım daha iyi komiser bey. Ben bu mesleğe masa başında katiplik yapmak için girmedim.
Merhaba Burhan.
Merhaba.
Telefonunu alır almaz fırladım müdüriyetten.
Seni zahmete soktum Mahmut abi. Ama oraya gelmeye artık hakkım olmadığını düşündüm.
Seni görmek beni memnun eder. Fakat ne yalan söyleyeyim, hareketini hiç doğru bulmadım. İstifan boşuna. İşinle meşgul oluyordum ben. Müsbet bir sonuca bağlanacaktı er geç. Tekrar yanıma alacaktım.
Çok düşündüm ama tek çare buydu Mahmut abi. Hem meslekten ayrılsam da işin peşini bırakmış değilim. Faik ve çetesinin peşine düşeceğim.
Şahsen bu meseleyi unutmanı tavsiye ederim. Artık bir polis değilsin. Başına dert açabilirler. İyisi mi vazgeç bu sevdadan.
Bu iş benim için bir gurur meselesi oldu. Sonunda öleceğimi bilsem çıkaracağım foyalarını meydana.
Neyse, daha tatlı şeylerden konuşalım biraz. Meral Hanım nasıl? Ayrılık bitti diye memnundur tabii.
Üzülmemeye imkan var mı Burhan? Hangi kız olsa sevdiğinden yakınlık görmedi mi şikayet eder.
Sızlanma be kızım. Durumu biliyorsun işte. Düştüğüm kolpalar yüzünden kendimden bile uzaklaşmışım. Aynaya baksam aynayı yumruklayacağım geliyor sinirimden. Var mı ötesi yani? Bir türlü hazmedemiyorum. Mesleğim benim kolum kanadım gibiydi. Eksik hissediyorum kendimi. Bir erkeğin işinden ayrılması kolay şey mi sanıyorsun?
Hak veriyorum sana ama benden uzak durmana lüzum yok. Ama bana güvenin yoksa, eğer bilmeden sana karşı bir hata işlediysem o başka.
Sen mi hata işleyeceksin Meral? Dünyanın en iyi kızısın sen. Kanatların filan yok ama meleklerden bile daha meleksin benim nazarımda.
Uzakta kalan, unutulmuş bir melek olmaktansa, sevilen, sık sık aranan kötü bir kız olmaya razıyım.
Bak güzelim. Evlenmemizi geciktirmem sırf seni sevip hürmet ettiğim için. Biliyorsun, işsizim bu sıra. Benimle birlikte perişan olmanı teklif edemem sana. Kapat artık bu bahsi.
Vay! James Bond hazretleri de buradaymış. Ne haber? Keskin sirke küpüne zararmış değil mi? Afiyelik edeyim derken tutuşturdular eline pasaportu.
Bana bak. Burada bir sopa çekersem sana karakoldakine benzemez. Parçalarını morgda zor toplarlar. Onun için başımı belaya sokmadan defol git.
Gidiyorum ama korktuğumu sanma. Polis eskileriyle aynı meyhanede içmeyi şerefime yediremediğim için.